Ya Tuğba Özay'ı seyrettin mi hafta sonu? Ya kardeşim izledim. O neydi öyle ya? Yani ben gözlerime inanamadım. Evet, ben de inanamadım canım. Çok şaşıttı beni kendisi ya, ya. O nasıl bir tekniktir ya öyle. Ne teknik mi? Tabii e tabi canım sanki anasının karnından sırt cambazı doğmuş ya. Ya bırak be sırt cambazı canım bir ipte bile yürüyemedi. Ne diyorsun sen Allah Oğlum, Allah ya. sen anlamamışsın onun amacı ipte yürümek değildi ki. Neydi peki amacı? İpte dans etmekti bunu da çok güzel başardı. Ha. Ha. Ben, Bak. Ha. Ben, ben öyle düşünmemiştim. İzle de ben. öğren. E, <laughs> tamam izleyelim o zaman. Allah. Bak bak öğret bak, bak nasıl dönüyor. Aa, dans iyi çalışmış canım. Evet. evet. canım çok çalıştı. Yabandan gel. Çabuk gel. Kömürde gözlü yarim yabandan. Aslanım sallan gel. Kosta kosta yürüyoruz. Yürü. Çöpmez, <laughs> Oğlum gülme lan ayıp lan ben ne al al düşüyor lan Bu sol <laughs> yavaş yürü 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 Çapraz çapraz yürü Çapraz çapraz yürü Vallahi de yürü ya Allah Allah Allah, Allah. <laughs> yapmış ya şey değil şey ya. <gülüyor> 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 bilerek <gülüyor> yaptı, bilerek yaptı. Gülmeler gülmeler. Çalıştı değil mi? <gülüyor> çalıştı. <laughs> <laughs> Aşağıdan. Al amcası, al dayısı, ver babası. Amanın da bu bebek bek tatlı. çek. <laughs>